Şimdi buradan Öcalan ile müzakereleri planlayan, Öcalan katiline kurucu önder diyerek umut hakkı ile serbest bırakılmasının önünü açanlar, İmralı'ya gidilmesi için kendini öne atanlar size soruyoruz. Bu şımarıklığı, bu devleti tehdide uzanan terbiyesizliği sizin zaaf içindeki politikalarınız neden olmadı mı? Cesareti kimden alıyor acaba bu örgüt? Bahçeli ok yaydan çıkmıştır gemileri yaktık diyor. Sadece gemileri değil Atatürk Cumhuriyeti'ni baştan sona yakmaya hazırlanıyorsunuz. Tehlikenin böylesi ne yükseldiği bir ortamda Cumhurbaşkanının hukuk baş danışmanı Mehmet Uçum devrimci sıçramaların olacağı bir ortamdan bahsediyor. Cumhuriyetin kurulması kadar önemli gelişmeler yaşanacakmış. Bu çok büyük bir laftır. Mehmet Uçum ya Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu bilmiyor ya da yeni bir Cumhuriyet kurmanın arifesinde olduğumuzu açıklıyor.